Bütün herkese selam var. Pardon. Bir dakika olmadı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar FIFA Mobile oynayacağız arkadaşlar. Takımım bu şekilde. Takımım bu şekilde arkadaşlar. Böyle arkadaşlar takımım. Bunlar da diğer kalan oyuncular arkadaşlar. Ben videomuza like, abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için o kadar uğraşıyoruz. Siz de video like, abone atmayı unutmayın. Video like atın. Neyse bugün şu oynayacağız. Bu ne? Bugün arkadaşlar konuşamadım. Handenler oynayacağız. Bir dakika. Hanedanlar oynayacağız. Evet. Hanedan. Buradan başlatıyoruz. Ben niye konuşuyorum anlamadım. Ve arkadaşlar gidiyoruz teke teke. Teke teke. Rakipler biraz zor olacak. Çünkü ben 100 gidip bir de dünya klasındayım. Birazcık da çok, çok zor olacak. Ata 100 gibisi birisi gelecek diyecektim. Geldi. Evet. Belki yenerim. Çünkü ata 100, orta sahası 102, defansı 101. Bizim anamızı ağlatır bu lavuk. Ay bismillah. Bizim takım bu arkadaşlar. Bizim takım duruyor. Bunun takımı da ho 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 diye duruyor. Bir dakika. Benim bir tık buradan internetim çekmiyor. Diğer internetimi açıyorum. Tamam. O. Kubo'dan güzel bir çalım. Erling Haaland oralarda. Hummels. Ulan Hummels. Kendi internetime geçmiyor. Biraz kastım. Çünkü maçtayken bir şey yaparsak öyle kasıyor. Hocam, hocam falan. Oba güzel bir çalımdan. Kubo. Ankara Kubo. Kubo. Tekrar. Yanlış tuşa bastım. Es çerez. Ben görmedim adamı. Görmedin attı lavuk. King uzaklaştırdık. Ya King. Tamam. Bir Piero. Yaptın Erling Haaland çalımını. Erling Haaland süper. Süper. Tutamıyorlar. Vuruyor ve güzel gol. Tekrar bir çalım yapıp tekrar bir gol. Neyse rakibi şaşırtmayalım. 1-0 şu an maç bayağı iyi. Bayağı iyi derken bayağı çekişmeli bir maç. Bayağı iyi yani.
Ferdinand 97'lik. Normalde 101'lik de onu stopere koyunca oluyor. Benim de stoperde yer yok. Süper, şimdi Kubo pas. Kubo. Süper. Vuruyor ve gol. Kubo. Sıyrılma mı öyle olur Kubo? 10 numara. Bu arada arkadaşlar çaktırmadan attım. Direkt tıkladım pası arkadaşlar. Direkt kendini attı. Rakip biraz sinirlendi. Ne yazar? Ananı. Ananı avradını. Ali. Abi ben de gerizekalı. Uzaklaştırsana. Bok mu var am? Uzaklaştır işte. Hocam gel lan buraya. Ulti açıldı. Offside. Boş boşuna atmam. Bekleme orada armut gibi. Arkadaşlar şu bir şeye kasmasan bir çekiyorum ama bizden de bir de öyle kasıyor. Ya bir git lan. Yanlış tarafa çalımlar biliyorum. Aa, güzel bir. La bitirme hakem la. Ataktaydık ama. Gidiyorum ne güzel hakem. Kırayım ağzımın hakem. Maç 2-1, bize bir tane daha atma şansı %90. Ya hocam çalım yaptı, takıldı bana sadece. Gözünü seveyim hocam. Bu arada değildi. Oradan geçmesi imkansız, geçti ama. Niye geçti acaba? Üzülmüyoruz. Cesaretimizi topluyoruz. Hala at, at, at. Hala atma şansımız var. Güzel paslaş bebe. Biraz iyi paslaş. Benim gibi. Öğren 2 dakika. Ay Erling Haaland. 10 numara. 5 yıldız. Yıkılmaz oğlum. Bu da Erling Haaland şey gibi değil mi? Hulk, Hulk. Hulk gibi. Ya yürü git lan amına. Amına ki. Gerrard. Verdi şimdi Erling Haaland. O evet onu.
Öldü adam. Güzel de pas. Güzel ama abi orada yüzlük, 101'lik stoper mi, yüzlük stoper mi ne var? Lan gerizekalı, kaptıracaktın topu mal. Bak kaçıncı dakika göremiyorum. Video kaydı yüzünden. Tamam şimdi Kubo. Kubo o şutunu çekmek istiyor. Kubo yap çalımla. Kubo güzel geçti. Kubo oradan da geçti. Kubo vuruyor. Kubo da vuruyor. Kubo da vuruyor. 4-2 maç. Kaç? 81. dakika. Çok değişik goller. Bol bol goller. Ananı bizi yolladı pazara. Amına ki. Sen bize yapınca iyi, biz yapınca kötü mü oluyoruz? Foden şimdi. Foden da bir ayak koydu oradan. Şimdi Eyüpsubi. Oradan Harry Kane ama offside dedi hakem. Offside. Ama no. Offside dedi. Oradan gördük Foden'ı. Verdi pasını Foden. Güzeldi maç. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Ve maç 4-2 bitiyor. Adamın 100 atağı var ama gene bir bok yapamadı. Tebrik ederim. Birazcık şeyleri öğrenmesi lazım pasları. Çünkü çok şey yapıyor, anladınız mı? Nasıl söyleyeyim? Çıksana oğlum hadi. Yani çok, çok bekliyor, anladınız mı? O yüzden birazcık da güzel paslaşma yapabilir. Erus'ta orta fora. <laughs> Ben King çıkardım arkadaşlar bu 96-101'den. Evet. Bilmiyorum ki bir şeyler çıkıyor işte ya. Aman aman. Bir oyuncu vereceksin be. Abi. Aa. Aa ben gerizekalı, bize 1,5 milyon para vermiş. Niye almıyor lan? <laughs> Aa, bunu açtım ben. Ben açamadım, ben bunu açmışım. Bana ne? Ya abi bir şunu vereceksin. 96-101 açacağız ya. Bu ne? O arkadaş ha. Kararsızım. Han 19 milyon 256 256 bin 502 param 502 param var. Hala iyiyiz şu an. Bakalım. Bir de ikon günlüklerine gidelim arkadaşlar. İkon günlüklerinden de halledelim birazcık. Hadi bakalım. Dayanıklardan bir 4 tane çıkarsa 10 numara 5 yıldız olur. Püh, Allah belanı vermesin.
Steven Gerrard'ı yaptım arkadaşlar. Şimdi Fernando Torres ama çok uzun sürüyor ama Allah üşeniyor. <laughs> Ferran Torres arkadaşlar bu. Onun en yüksek ama en yüksek kartı. Da Ferran Torres artık takımıma uymuyor, kusura bakma Ferran Torres. Aga be. Arkadaşlar ya neyse. Oğlum istemiyorum. <coughs> Şimdi arkadaşlar bir de biz bir gidelim pazara. Pazardan pazar alalım. Arkadaşlar 20 milyon paramız var. Yani 19 milyon paramız var. 19 milyon paraya Didier Drogba alabiliyoruz. Didier Drogba. Ama almayacağım. Neden? Kaplumbağa deden. Ay şu Roberto Carlos bir olacak var ya, üf. Garrincha more. Benim en çok istediğim oyuncu ne biliyor musun? Şu Puskas. Aga bu da Lev Yasin'e benzemiyor mu lan Lev Yasin? Şundan bahsediyorum. Bir dakika. Nerede o Lev Yasin? Burada. Lan! Lev Yasin yok. Ananız. Gerçekten Lev Yasin yok. O zaman yazalım hemen. Lev Yasin. Nereden çıkıyor? Amına ke. Lev Yasin arkadaşlar. Bundan bahsediyorum. Benzemiyormuş ki ama. İmkansız varsa 96 Lev Yasin'in 150 düşmesi var. Esçiz Maynis. Hadi bir oyuncu alalım bir. Öyle be. Bir de şey istiyorum. Pele Pele. 10 numara. Of of. <clears throat> Herkes istediğini alırken biz alamıyoruz ama işte. Bu kuponun bu hali kaç para? 25 milyon. Bana. Aslında çok güzel oyuncu alabilirim de. Neden? Çünkü ne bileyim çok para. Mesela satmam yani. Ya bak. Tör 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 tör. İstemiyorum. Tör tör tör. Uykum geldi. Neyse. Bunu şey duydum da Hernandez aklıma Theo Hernandez geliyor nedense, anlamadım, bilmiyorum. Bir sol bek alalım. Bizim sol bek ihtiyacımız var.
Selebe. Sol bek. Hadi bakalım. Aşağıdan param yok o kadar, kusura bakma. Bizim eski Kalifarion GG şimdi. Abi ben eskiden bu vardı. Bunu şöyle <laughs> bana 96'ını alabilirim. Bana ne? Ha bak bu ya niye 26 milyona satıyorsunuz? Ferdi Kadıoğlu alayım. Ne güzel kullanırım. Milyon. Oo, Ferdi Kadıoğlu'na bak, çok kötüymüş. Yüzlük bayağı iyi. Ferdi Kadıoğlu alayım bence arkadaşlar, bayağı iyi çünkü. Ama yukarı çıkmıyor, bizi yerler bunlar. <laughs> Bizim bu kadar para yok. Para para. Para para para. Varlığı birden yokluğu yakar. Bir sol bek alırsam arkadaşlar, güzel bir sol bekim olursa iyi olur da. Çünkü sol beki bok gibi. Ya şey satın abicim, ama Ferdi Kadıoğlu'nun tipine bak. Şunu alın, satın da alalım şunu be. Bunun arkadaşlar şuralarını alacağım. Bir dakika. Oh, zamanı geldi. Wake up the world. Ya Roberto Carlos alalım arkadaşlar. Bim. Kimse satmıyor bu arada. Bu da Hernandez 15 milyon. Bu halini bile alamıyorum. Alıyoruz arkadaşlar Ferdi Kadıoğlu'nu. Lazım. Sol bek lazım. King'i çıkartacağım, öyle koyacağım, daha mantıklı. Al al, ver ver parayı ver. Ver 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 parayı ver. Bir de 101 gen tut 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 tut. Tamam. Tamam. King de gitti. Abi abi hayrandır. Tamam. Buradan tır geçiyor arkadaşlar. Kusura bakma, sesim geliyor mu? Tır geçiyor burada. Tamam. Ferdi Kadıoğlu'muz var. 10 numara benim artık Esçerez'im. Henüz kimse yok Esçerez. Neyse. Bir de bunu da şeye basacağım, Kubo'ya. Kubo bugün yılın golünü bile atamadı. Şaka yaptım.
Bizim şeye gir abi antrenman. Abi ben tuşlara basmadan kendiliğinden basıyor. İstemiyorum ya, istemiyorum. Allah Allah. Neyse 9'a veriyorum. Yok olmuyor. Okul olmaz. Erling Haaland. Erling Haaland sen 9 istiyorsun ama sana çok fazla birader. E tamam Alisson hadi bak senin için Alisson hadi. Hadi hadi Alisson anladım. Takımımız bu şekilde arkadaşlar şimdilik. Ferdi Kadı hayırlı uğurlu olsun deyin. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Ama artık rollerimizi şey yapacağız. Penaltılar kaptan. Ah be, o Roberto Carlos. Frikik'te. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuza like ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.